Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'in yeni bölümünden yepyeni kamera arkası paylaşımlar ve yepyeni görüntüler yayınlamaya devam ediyoruz. Dizinin 23. bölüm çekimleri de hızla devam ediyor. Bildiğiniz üzere son sahnede Nare vuruldu. Nare ölmeyecek arkadaşlar, fakat dizide olaylar tam değişecek ve diziye yeni oyuncular dahil olacak. Alya'ya yeni partner geliyor. Uğur karakteri ölerek diziden ayrıldı. Alya ve Cihan aşkı ise henüz başlamayacak. Sezon finalinde aşk itirafı bekliyoruz. Tabii ki sezon finalinde yaşanacakların kamera arkasını sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.